Beşiktaş, UEFA Konferans Ligi Play-off turu ilk maçında yarın deplasmanda İsviçre temsilcisi Lausanne ile karşı karşıya gelecek. İsviçre'nin Lozan kentindeki La Tuilière stadında oynanacak karşılaşma TSI 21:15'te başlayacak. Yayın kanalı henüz netleşmedi. Müsabakada Norveç Futbol Federasyonu'ndan hakem Sigurd Kringstad düdük çalacak. Kringstad'ın yardımcılıklarını Runar Langset ile Ole Andreas Haukasen üstlenecek. Sezona UEFA Avrupa Ligi'nde Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk'e iki maçta da yenilerek başlayan siyah-beyazlı futbol takımı, yoluna Konferans Ligi'nde devam ediyor. Beşiktaş, Konferans Ligi'nin 3. eleme turunda İrlanda takımı St. Patricks'i iki karşılaşmada da yenerek tur atladı. Siyah beyazlılarda hedef Lausanne'ı da eleyerek adını lig aşamasına yazdırmak. Eksikler siyah beyazlı takımda Lausanne karşısında Mustafa Hekimoğlu, sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Eyüpspor maçında yaşadığı kas sakatlığı nedeniyle kadroda yer almayan David Jurasek ile aynı müsabakanın ısınma bölümünde sakatlanarak ilk 11'den çıkarılan Ernest Muçi'nin durumunun bugün netlik kazanacağı öğrenildi. Elan Ricardo ayrıldı. Beşiktaş, orta saha oyuncusu Elan Ricardo'yu Brezilya ekibi Atletico Paranaense'ye kiraladı. Kolombiyalı futbolcu, 2025 ila 2026 sezonu sonuna kadar satın alma opsiyonu ile Atletico Paranaense'de görev yapacak. Ndidi ve Taylan Bulut kadroya eklendi. Beşiktaş'ta yeni transferler Wilfred Ndidi ile Taylan Bulut, UEFA Konferans Ligi listesine eklendi. Siyah beyazlı formayla ilk maçlarına Süper Lig'de İKAS Eyüpspor karşısında çıkan oyuncular, Lausanne maçı öncesinde UEFA'ya bildirilen listede yer aldı. Son 3 maçta 3 galibiyet Beşiktaş, Avrupa'da ve Süper Lig'de oynadığı son 3 resmi maçı kazandı. Siyah beyazlılar, UEFA Avrupa Ligi 2. eleme turunda Shakhtar Donetsk'e kaybettiği iki karşılaşmanın ardından toparlandı. UEFA Konferans Ligi 3. eleme turunda karşılaştığı İrlanda takımı St. Patricks'i iki maçta da yenen Beşiktaş, ligde de İKAS Eyüpspor'u mağlup ederek 3'te 3 yaptı. Siyah beyazlı takım, Lausanne'ı deplasmanda yenerek hem galibiyet serisini sürdürmeyi hem de rövanş öncesinde avantaj elde etmeyi hedefliyor. Lausanne iki rakibini geçerek Beşiktaş'a rakip oldu. İsviçre ekibi Lausanne, UEFA Konferans Ligi'ne ikinci turdan itibaren başladı. İkinci turda Kuzey Makedonya ekibi Vardar'a ilk maçta 2-1 yenilen Lausanne, rövanşı 5-0 kazanarak üst tura yükseldi ve 3 Eleme turunda Kazak temsilcisi Astana ile eşleşti. Astana'yı ilk maçta sahasında 3-1 yenen İsviçre takımı, rövanşta da 2-0 galip geldi ve adını play-off turuna yazdırarak Beşiktaş'ın rakibi oldu.